28. Yasama döneminde gündemimiz 6 Şubat 2023 depremlerinde derinden yaralanan
Türkiye Büyük Millet Meclisi, İnsan Haklarını İnceleme Çocuk Hakları Alt Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu ile komisyon üyeleri 6 Şubat, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen çocukların durumunu yerinde görmek için Malatya'yı ziyaret etti. İlk olarak Malatya Valisi Ersin Yazıcı'yı ziyaret eden komisyon üyeleri, valilik binasında depremden etkilenen çocuklar için yapılan çalışmaların değerlendirildiği toplantıya katıldı. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Komisyon Başkanı ve AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu, komisyon çalışmalarına ilişkin bilgiler aktardı.
Olarak hayatına devam etmeye çalışan çocuklarımıza verilen destekleri dinlemek, en başta eğitim hakkı olmak üzere devletimizce yapılan çalışmaları yerinde görmek, eksiklikleri tespit etmek, konuyu kamuoyunun dikkatine sunmak, tüm tespitlerimizi de bir rapor haline dönüştürerek üst komisyonumuzun gündemine getirmek amacıyla çalışmalarımızı devam ediyoruz.